Arkadaşlar herkese selamlar. Biraz yüksek sesle konuşmam lazım. Rüzgar var. Kusura bakmayın, rüzgar sesi sizi rahatsız ederse. Açık alanda yapılan bir fuardayım. İlk defa böyle bir fuara geldim. Tabii fuara gelmemin en büyük sebebi Moonday'in bu fuarda olması ve benim yeni teknemin ve iki bin yirmi iki model yeni kasasının artık suya inmiş olması. Ee, çok değil ama çok güzel değişiklikler var. Bunlar beni çok mutlu etti. Ee, yavaştan size tekneyi tanıtmaya başlayacağım. Biraz ayrıntılı, biraz detaylı tanıtmak istiyorum. O yüzden sıkılmadan video izlerseniz çok sevinirim. Ee, ben de inşallah Şubat ayında bu tekne Antalya'da suda olacak. Ee, yüzde doksan ihtimalle eğer fuar yapılırsa C N R Boat Show'da beş gün boyunca ben de orada olacağım. Moonday ile birlikte kendi teknemi orada ben tanıtacağım. Ve fuarın bitişinde de teknemi alıp Antalya'ya suya indireceğim. Ben size yavaştan tekneyi tanıtmaya başlayayım. Ee, siz de e, sormak istediklerinizi, merak ettiklerinizi yorumlarda belirtin. Ee, bana destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoda like atarsanız çok sevinirim. Çok emek veriyoruz. İnanın e, sabah Antalya'dan uçakla buraya geldim. Bu akşam tekrar geri döneceğim. Hafta sonu avlarım var, turlarım var. E, Şubat'ta tekrar geleceğim. Emek veriyoruz. Siz de bu emeğin karşılığı olarak sadece bize abone olursanız, kanalıma destek verirseniz çok sevinirim. Ben tekneyi anlatmaya başlıyorum. Öncelikle teknenin burun kısmında e, çapa ve çapa havuzu var. Burada bir tane elektrikli ırgat var. Bu havuzun böyle ufak olduğuna bakmayın. Zaten bu teknede elektrikli ırgat mecbur olduğu için zincir alttaki gizli havuzda duruyor. Elektrikli ırgat zaten bu tekneyi alan takmak zorunda gibi bir şey yani. Ya da e, bu çapayı kullanmıyorsanız elektronik çapa alıp Minn Kota ya da Motor Guide alıp tekneyi bununla kullanabilirsiniz. Bu teknenin rengi alt karinası siyah, üst tarafı da antrasit bir tekne. Burada e, seyir lambalarımız var. Üstleri krom, çok estetik duruyor. E, teknenin burnu böyle. E, iç kısımda arkadaşlar teknenin minderlerini e, dilediğiniz gibi renklerini değiştirebiliyorsunuz Moonday'den sipariş verdiğinizde. Bunlar zaten ekstra değil, pakete dahil. Ee, şurada sandek dediğimiz alanda çok rahat iki kişinin yan yana güneşlenebileceği bir alan var.
Burada çok rahat iki kişi oturabilir ve şuradaki yürüyüş yolu, tekneye önden bindiğinizde atlıyorsunuz, yürüyüş yolu. Bu teknenin bu renk olması benim çok hoşuma gitti. Ben de tahmin ediyorum bu renk sipariş vereceğim. Yani sipariş verdim ama bu rengi tercih edeceğim. Burada bir iç kameranın havalandırma camı var. Kesinlikle su geçirmez. Dışı krom, paslanmaz bir cam. Çok estetik duruyor. Bu teknede yine e, özel olarak, ekstra olarak sipariş verebilirsiniz. Yerdeki tikleri sipariş verebilirsiniz. Burada ses sistemi var. İç aydınlatma lambaları var. E, krom vardavelalar bir tık daha iyileştirilmiş, daha sağlam, daha güzel vardavelalar yapılmış. Özellikle üstteki tentenin üstteki tentenin vardavelaları, e, bu kromları gayet sağlam olmuş. Yani e, mermi gibi yerinden oynamıyor. Şöyle teknenin e, içine doğru devam edeyim. Burada e, bir önceki altı elliden olan birkaç değişiklik var. Burada bir çukur, bir havuz gibi bir şey vardı. Biraz daha dardı. Burası genişletilmiş. Özellikle şu alanda e, diğer altı ellide şuraya cihazı koyamıyorduk. Ama şu an buradaki e, motor göstergesini kenara aldığınızda buraya çok güzel büyük ekran bir balık bulucuyu yerleştirebiliyorsunuz. Ha, bu tekne fuara geldiği için böyle bir balık bulucuyla gelmiş. Ama tabii buraya on dokuz inç bir balık bulucuyu yerleştirebiliyorsunuz. Burada elektronik e, teknenin aksamını kullanacağımız düğmeler bulunuyor. Burası da gayet güzel olmuş. Bu cam zaten rengiyle beraber çok estetik, çok spor bir görüntüsü var. Konsolun görüntüsü şu şekilde, e, aslında çok estetik, çok güzel, çok kullanışlı duruyor. Burada da e, tek kişi oturduğunuzda çok rahat ayaklarınızı koymak, böyle dinlenmek, yani burada tekneyi kontrol etmek inanılmaz keyifli. Burası teybin, yani ses sisteminde teybin giriş yeri. Çok da güzel, böyle hemen oturduğunuz yerden sesi kısıp açma, kontrol etme gayet güzel olmuş. Marin kolonlar var. Boss marka. Burada sizin oturduğunuz yerde bu dolap var. Önceki altı ellide de vardı ama bu dolabın buraya daha rahat sığabilmesi ve daha büyük bir dolap konulabilmesi için burası biraz genişletildi. Yani benim teknemde artık bu genişlemiş olacak ve özellikle şuraya, aslında çok ince bir detay ama buraya böyle bir alan gelmiş. Orası genişlediği için burada bir alan çıkmış. Burada e, inanın bunlar çok önemli. Burada malzemelerinizi muhafaza edebilirsiniz. E, olta için, balık için hazırlık yaparken bu alanı kullanabilirsiniz. Bardaklarınızı koyabilirsiniz. Burası güzel bir alan olmuş. Yani şöyle düşünelim. Burada oturup yemek, buraya bir masa oturup yemek yediğinizde burayı bir servant edasında içeceklerinizi koyup buradan servis etmek edasında kullanabilirsiniz. İnce bir ayrıntıdır ama benim için önemli ve çok güzel olduğunu söylüyorum. Ee, ikinci bir özellik, beni sevindiren en güzel özellik ve bence bu tekneye ihtiyaç olan bir özellikti. Önceki altı ellilerde yok, yeni kasalarında var. Yeni kasada buraya Tek gözlü nefis bir ocak gelmiş. Zaten burada bildiğiniz üzere e, musluk, su, elinizi yıkamak için. Burada da pişirme. Bu pişirmenin arkasında da krom, e, krom bir görüntüyle kaplamışlar. Çünkü buradaki sıcaklık burayı rahatsız etmesin diye. Ama bence bu gayet güzel olmuş. Burada yemeklerinizi pişirip balığınızı kızartmanız için güzel olmuş. Hemen bunun altında tüpü koymanız için bir göz var. Buraya e, marin tüplerden gayet rahat bir şekilde buraya koyabilirsiniz. Çok da geniş bir alan. Yani burası aslında şöyle söyleyeyim. Burası tüpten başka daha birçok şeyi alır. Yani burada bayağı çok rahat iki yüz üç yüz litrelik bir alan var. Bayağı malzemeyi alır burası. Evet, bunu kapattım. Ee, teknenin zaten arka kıç kısmında şuraya teleskopik bir masa geliyor. Ee, bu masayı ister plastik üç yüz altmış dönebilen, isterseniz tik ahşapta e, katlanabilen bir masa koyabiliyorsunuz. Zaten bu arkada altı kişinin oturup yemek yemesi gayet kullanışlı ve gayet rahat. Şimdi teknenin içine girelim. İçinde de bir ekstra bir özellik geliyor. Şimdi e, bilen arkadaşlar ya da bilmeyen arkadaşlar için önceki altı ellide, yani bundan bir önceki kasada bu aşağısı bir on santim on beş santim daha yüksekti. Biraz aslında uzun boylular için dardı. Benim boyum bir doksan. E, buraya gayet rahat bir şekilde ben girebiliyorum. Ayakta durabiliyorum. Tuvaleti de kullanabiliyorum. Burada tek kişilik burada tek kişilik diye bahsettiğimiz bir yatak var ama e, yani sonuçta bu bütçe meselesi. Eğer bu tekneyi alıyorsanız burada iki kişi de gayet rahat yatabilir. Yan yana iki kişi yatabilir. Ya da eşiniz çocuğunuz burada yatar. Siz dışarıda yatarsınız. Biz Antalya'da yaşadığımız için bizim için çok kamaranın olması önemli değil. Tuvalet çok önemli. Bu dışarıdaki katlanır masa. E, bu teknede ahşap bir masa sipariş edilmiş. Bunun altında da tuvalet var. E, şurada, şurada görmüş olduğunuz gözde de öndeki çapa havuzuna, yani zincirinize, halatınıza müdahale etmek için. Bu aslında çok güzel bir detay. E, zinciri, çapayı, siz çapayı topladığınızda hiç görmüyorsunuz. Elektrikli ırgat buradaki havuzun içine topluyor. Saldığınızda da buradan salıyor. Eğer bir dolaşma, paslanma ya da yenileme gibi bir işlem olacağında bu gözden kolayca müdahale edebiliyorsunuz. Tabii bu iç aydınlatmalar, burada ışıklar var. Ben kendi teknemde şu görmüş olduğunuz alanda üç dört tane yatay kamış tutucu yaptırıyorum. Ee, burayı daraltmaması açısından buraya kamış tutuyorum. Gayet rahat asıp burada kullanmam için buraya bir kamış tutucu yaptırıyorum. Yani bu yatak burada rahat, çok güzel bir yatak. Şimdi size tuvaleti de göstereceğim. Evet, sıkılmayın diye bir de kendimi göstereyim dedim. Anlatmaya devam ediyorum. Burada bir tuvalet var. Bu tuvalet elektrikli. Yani bu tuvaleti sizin siparişinize göre kimyasal tuvalet de yapabilirsiniz, elektrikli de yapabilirsiniz, manuel de yapabilirsiniz. Burada tuvalet var. Bu tuvalet kapağı kapanıyor. Şu an masayı buraya koymak zorunda kaldım. Ama şöyle söyleyeyim, ben içeride çok fazla eğilmeden gayet rahat durabiliyorum. İç kısımda böyle gayet rahat bir kullanışı var. Yani burası dünyaları alır, bütün malzemelerinizi alır. Gayet kullanışlı olur. Buradan konsol görüntüsü böyle. Yani bu tikin buraya gelmesi inanılmaz renk katmış tekneye. Bu arada diğer kasaya göre bu görmüş olduğunuz zemin, yani şu bordadan göstereyim. Normalde on santim daha aşağıdaydı. Bu zemin biraz yükselmiş. E, bu buna daha spor bir hava katmış. Daha da keyiflenmiş. E, burada şu an içinde malzemeler var ama burası teknenin canlı livarı. Fabrika çıkışı, e, burası normalde bir kullanım dolabı olarak duruyor ama fabrikada bunu ben livar yapmak istiyorum dediğinizde burayı canlı livar yapıyorsunuz. <laughs> Aynı bu dolaptan bir tane de burada var. İsterseniz sağ sol iki tarafı canlı livar yapabilirsiniz. Yine e, minderlerin kalınlığı, kullanışlığı, rahatlığı gayet önemli. Bu minderler de çok şık minderler. Bu arada arkadaşlar teknenin arka kısmında e, bu yakıt tankının, su deposunun geldiği inanılmaz geniş bir alan var. Yani ben buraya yatak atsam burada da yatarım. Orayı da göstereyim size. Kolayca buraya girip istediği gibi çalışabilecek. Yani bu önemli bir detay. Bunlar geniş olmak zorunda. Burada da zaten gayet geniş kullanılmış. Şöyle tekrar teknenin konsol kısmını göstereyim. Ee, şu taraftan da şu taraftan da böyle oturma alanını göstereyim. Şu görmüş olduğunuz alanda iki, dört, altı, kaptanla birlikte yedi. Yani bu tekneyi yedi kişi çok rahat kullanabilir. Çok da güzel bir tekne. Bu tekneye ikinci bir özellik olarak da e, diğer kasasından ayrı, bu tekneyi diğer kasadan ayıran en güzel özelliği de şu görmüş olduğunuz arka merdivenin olduğu yer ve arka havuzluğu uzatılmış. Yani tekne aslında altı elli ama burada bir altı, altı elli tekne elli santim ekle beraber bu tekne yedi metreye kadar gelmiş. Şu görmüş olduğunuz ek yerinden sonrası buraya sonradan ekleniyor. Yani bir önceki altı ellide bu yok. Şurada şöyle güzel bir Duş başlığı var. Ee, direkt merdivenle denizden çıktıktan sonra hemen duşunuzu alabiliyorsunuz. Yani bu tekne sipariş üzerine Suzuki motor konmuş ama benim teknemde yüzde doksan e, Honda yüz elli beygir Honda kullanacağız gibi duruyor. Şu an kesin bir şey yok ama Honda'ya biraz daha sıcak bakıyoruz. Ee, bakalım Şubat'ta zaten belli olacak her şey. Tekneyi böyle arkadan da göstereyim. Şöyle. Ee, arka uzatmalar bu tekneye inanılmaz bir estetik katmış. Çok güzel duruyor ve çok yakışmış. Çok da kullanışlı olmuş. Yani arkada ayakta çok rahat iki kişi bu tarafta, iki kişi bu tarafta durabilir. Zaten bildiğiniz üzere teknenin üstündeki e, tente hardtop bir tente. Yine fiber malzemeden. İçinde iç aydınlatmalar, yani tavan aydınlatmaları var. E, çok estetik duruyor krom direkleriyle beraber. Ben sabırsızlıkla teknemin gelmesini bekliyorum. Allah bunun hayalini kuran herkese nasip etsin. Bu tekne olabilir, başka tekne olabilir ama ben moonday beş kırkı da kullanıyorum ve çok mutluyum. E, o yüzden moonday ile yoluma devam ediyorum. E, zaten bu tekneyle alakalı kullanmaya başladıktan sonra da olumsuz bir şey söylersem şöyle önce fabrikaya, sonra da videosunu çekerek bu tekneyi kullanan herkese paylaşırım. E, güzel olmayan bir şeyi güzelmiş gibi göstermem. Ben ne görüyorsam onu anlatıyorum. Gayet doğal bir şekilde size bunu aktarmaya çalışıyorum. E, isterim ki tekne alacak herkes gönlüne göre, bütçesine göre, kullanımına göre en uygun tekneyi alsın. Arkadaşlar dilim döndüğünce, elimden geldiğince size bu tekneyi anlatmaya çalıştım. Ee, benim yeni teknem moonday altı elli S D. Fakat iki bin yirmi iki kasa diyelim. Diğer kasada ufak tefek değişiklikler var. Onlardan bahsettim. Bunlar da güzel değişiklikler. Zaten güzel olan bir tekneyi kullanıcı yorumlarına göre firma sahipleri daha bir güzelleştirmiş. Bence bu inanılmaz e, müşteri odaklı çalışan firmaların yaptığı bir şey. Çok da keyifli olmuş. Arka kıç kısmındaki uzatmalar, ocak eklenmesi, e, bu karinanın bir on santim yükselmesi, içerinin biraz daha genişlemesi. Bence on numara bir işçilik olmuş. Gayet e, güzel. Ellerine sağlık. E, ben sabırsızlıkla bekliyorum. Dediğim gibi Şubat'taki C N R Expo fuarı yapılırsa Boat Show, ben orada olacağım beş gün boyunca. Kendi teknemi oraya götürüp moonday standında kendi teknemi tanıtıyor olacağım.
E, fuar bittikten sonra da teknemi Antalya'ya götürüp suya indireceğim. E, bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Moonday'in herhangi bir teknesiyle alakalı sormak istediğiniz ya da ilgilenmesini istediğiniz bir şey olursa ya da bir şikayetiniz olursa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.